Merhaba arkadaşlar. Bugün altıncı sınıf konusu olan nasıl bir yönetim başlığı altında yönetim şekillerini irdeleyeceğiz. Geçmişten günümüze kadar birçok yönetim şekli kullanılmıştır. Bunlara tek tek bakalım. Birinci yönetim şeklimiz monarşi. Arkadaşlar, mono tek demek. Mono tek demekse monarşi nasıl bir yönetim şeklini ifade eder? Monarşi. Yani ülkenin tek kişi tarafından ülkenin tek kişi tarafından yönetilmesidir. Ülkenin tek kişi tarafından yönetilmesidir. Örnek verecek olursak padişah, kral, çar, imparator. Örnekleri bu anlamda çoğaltabiliriz. Yani egemenlik, egemenlik yüzde yüz kimin elinde? Tek kişinin elinde. Şimdi ikinci yönetim şekline geçelim. Teokrasi. Teo din demekse, teo din demekse, teokrasi nasıl bir yönetim anlayışını ifade eder? Tabii ki ülkenin ülkenin dini kurallara göre ülkenin dini kurallara göre yönetilmesidir. Monarşiyi Osmanlı Devleti kullanmıştır. Yani Osmanlı Devleti demeyelim de geçmişten günümüze Türk devletlerinin kullandığı bir yönetim anlayışıdır. Monarşi kullanılmıştır. Teokrasi yine Osmanlı Devleti kullanmıştır. Yavuz Sultan Selim Mısır'ın fethiyle yani Memlük Devleti'ne son verdikten sonra halifeliğini ilan etmiş ve teokratik yapı, Osmanlı Devleti'ndeki teokratik yapı güç kazanmıştır. Diğer bir yönetim anlayışımız Meşrutiyet. Yine Osmanlı Devleti'nin kullandığı bir yönetim şeklidir meşrutiyet. Meşrutiyette yine kral var ya da padişah ya da kral. Padişahla birlikte ya da kralla birlikte, şöyle diyelim, ülke kralla birlikte halk tarafından yönetilir. Yani kral artı halk, kralla birlikte halk ne yapar? Ülkeyi yönetir. Yüzde elli kral, yüzde elli halk ne yapar? Birlikte ülkeyi yönetir. Evet, Osmanlı Devleti de meşrutiyet sistemini kullanmıştır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ikinci. Abdülhamit döneminde meşrutiyet ilan edilerek Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli monarşiden meşrutiyete geçmiştir arkadaşlar. Onu da şöyle yazalım. bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı Devleti birinci meşrutiyeti ilan etmiştir. Diğer bir yönetim anlayışı olan oligarşiye bakalım. Oligarşi. Arkadaşlar oligarşi Türk devletlerinin kullanmadığı, yani bize yabancı olan bir yönetim şeklidir. Oligarşi de şöyle diyelim, ülkenin, ülkenin bir grup ya da zümre tarafından tarafından yönetilmesidir. Nasıl? Örnek verecek olursak, mesela ülkedeki aristokratların ülkeyi yönetmesi ya da ülkedeki soyluların ülkeyi yönetmesi.
Soylular, aristokratlar, bu örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Diğer bir yönetim şeklimiz ise şu anda kullandığımız Cumhuriyet. Cumhuriyet yönetiminde ise arkadaşlar halk egemenliği söz konusudur. Yani ülke halk tarafından yönetilmektedir. Ülkenin halk tarafından halk tarafından yönetilmesidir. Yani egemenlik hakkı yüzde yüz kimde? Halkın elinde. Bakın, meşrutiyette egemenlik hakkı yüzde yüz tek kişinin elinde. Meşrutiyette egemenlik hakkı yüzde elli kralda, yüzde elli halkta, yarı yarıyadır. Cumhuriyette ise tamamı, egemenlik hakkının tamamı kimde? Millette, yani halktadır arkadaşlar. Kaç dakikamız kaldı? Cumhuriyet dedik, yüzde yüz halk egemenliğini ifade eder. Arkadaşlar, evet, e, Cumhuriyet'in ilanıyla, daha doğrusu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasıyla halk yönetime katılmıştır ama kadınlara seçme seçilme hakkı verilmemiştir. Daha sonra kadınlar birçok hakkı, işte toplumsal alandaki eşitliği, siyasal anlamdaki eşitliği daha sonradan elde edecekler. Bir de bunlara bakalım. Atatürk'ün Türk kadınına verdiği e, haklardan bahsedelim. Atatürk'ün Türk kadınına verdiği haklar. Şöyle diyelim. Pardon. İki başlık altında toplayalım. Toplumsal alandaki haklar, alandaki haklar, bir de siyasi alandaki haklar. Haklar olmak üzere iki başlık altında toplayalım. Öncelikle toplumsal alandaki kadınların elde ettiği haklara bakalım.
Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Tevhid-i Tedrisat Kanunu demek eğitim ile öğretimin birleştirilmesidir. Eğitim ile öğretimin birleştirilmesidir. Peki Tevhid-i Tedrisat kadına ne gibi bir toplumsal eşitlik vermiştir? Kız çocuklarıyla erkek çocukları eşit eğitim alma imkanı bulmuşlardır arkadaşlar. Kız çocukları ile erkekler eşit eğitim hakkı elde ettiler. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla. Toplumsal alandaki diğer bir başlığımız ve çok önemli bir başlığımız olan Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Bu arada Tevhid-i Tedrisat Kanunu bin dokuz yüz yirmi dört yılında, Türk Medeni Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında ilan edilmiştir. Türk Medeni Kanunu ile ise, şimdi arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu'ndan önce Osmanlı Anayasası olan Mecelle'ye göre Türk kadının çok bir fazla hakkı yoktu. İşte mahkemede şahit olamıyordu, erkek gidip istediği kadınlarla evlenebiliyordu, kadın boşayamıyordu, erkek istediği kadını boş ol boş ol deyip boşayabiliyordu, babadan miras alamıyordu. Bunların hepsi, hepsinin Türk Medeni Kanunu'yla kadınlar erkeklerle her anlamda, yani her anlamda dedim toplumsal alanda eşitliği sağlamışlardı. Ne gibi haklar elde etmişler Türk Medeni Kanunu'yla? Mesela boşanma hakkı. Erkekler kadınları boşayabiliyordu ama kadınlar erkekleri boşayamıyordu. Türk kadınına Türk Medeni Kanunu'yla boşanma hakkı verildi. Babadan miras alma hakkı. Yani erkek çocuklarına miras veriliyordu, kız çocuklarına verilmiyordu ama Medeni Kanun'la birlikte kız çocuklarına da babadan babadan miras alma hakkı verildi. İstediği işte çalışma hakkı verildi.
Mahkemede şahit olma hakkı verildi. Hakkı verildi ve Türk Medeni Kanunu'yla Türk kadını erkekle toplumsal alanda hukuki, toplumsal, ekonomik anlamda eşitlenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi siyasi alandaki Türk kadınına verilen haklardan bahsedelim. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz otuz dört yıllarında kadınlar aşamalı olarak tam olarak siyasi anlamda haklar elde etmişlerdir. bin dokuz yüz otuzda belediye seçimlerine katılma hakkı elde ettiler. bin dokuz yüz otuz üçte muhtarlık seçimlerine katılma hakkı elde ediyorlar. Ve bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekili, milletvekili seçme ve seçilme hakkı elde etmiş oldular. Böylece Atatürk döneminde Türk kadını toplumsal ve siyasal anlamda erkeklerle eşitlenmiş oldu. Yani tam, tam olarak demokrasiyi sağlamış olduk. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Tekrarlarımızı yaptık. Şimdi sorularımızı, sorularımızı çözelim isterseniz. Tahtamızı bir silelim. Evet, hazırlamış olduğum sorular var. Onlara bakalım. Evet, birinci sorumuz geliyor. Türk tarihinde, Türk tarihinde uygulanmayan Yönetim anlayışının adıyım. Türk tarihinde uygulanmamış yönetim anlayışı hangisiydi arkadaşlar? Az evvel söylemiştik. Evet. Yazıyoruz. Oligarşi. Evet, demiştik ki işte monarşi, teokrasi, meşrutiyet, cumhuriyet rejimleri kullanılmıştır ama oligarşi Türk tarihinde görülmeyen bir yönetim anlayışıdır. İkinci sorumuz gelsin. Egemenlik hakkının tek kişide olduğu yönetim anlayışı hangisidir? Egemenlik hakkının tek kişide olduğu, yani egemenlik hakkının yüzde yüz tek kişide olduğu ege-, yönetim anlayışı hangisiydi? Monarşiydi değil mi arkadaşlar? Diğer bir sorumuz gelsin. Ülkenin dini kurallara göre yönetildiği yönetim anlayışı. Ülkenin dini kurallara göre yönetildiği yönetim anlayışı. Hangisiydi? Teo ne demekti? Din demekti değil mi? O zaman teokrasi. Diğer bir sorumuz gelsin. Ülkemizde hidroelektrik potansiyelinin en çok olduğu bölge. Evet arkadaşlar, derslerimizde üzerinde sıkça durduğumuz bir konuydu. Hidroelektrik enerji potansiyelinin en çok olduğu bölgemiz hangisiydi? Hangisiydi? Doğu Anadolu bölgesiydi değil mi?
Neden? Çünkü yükseklik ne kadar artarsa suyun akış hızı o kadar fazla, fazlalaşacaktır. Bu da ortaya çıkan enerjiyi de ne yapacaktı? Artıracaktı arkadaşlar. Ülkemizde hidroelektrik potansiyelin en çok olduğu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Çünkü Doğu Anadolu bölgesi yüksekliği en fazla olan bölgemizdir. Diğer bir sorumuza geçelim. Eski paraları, eski paraları inceleyen bilim dalı. Evet, sosyal bilimlere yardımcı olan bilim dalları vardı. Bunlardan bir tanesi de eski paraları inceliyordu. Hangisiydi? Nümizmatik. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Sağlıcakla kalın.